Arkadaşlar merhaba. Güzel bir analitik geometri sorusuyla karşınızdayım. Aşağıdaki koordinat sisteminde B noktası x ekseni üzerinde herhangi bir noktadır. Herhangi bir nokta demek x ekseni üzerinde B noktası değişken bir nokta. Yani sala, sağa ya da sola hareket edebilen bir noktadır. A noktası verilmiş. B noktası x ekseni üzerinde, C noktası da on bir virgül üç olarak verilmiş. Verilenlere göre A B uzunluğu ile B C uzunluğunun toplamı en az kaçtır diye soruyor. Burada yapmamız gereken şey A B uzunluğuna x, B C uzunluğuna y dersek x artı y'nin en küçük olmasını sağlamak. Tabi burada B nerede? X ekseni üzerinde. Ancak koordinatları ne? Belli değil. O değişken bir nokta. O zaman biz burada A, B, C'yi doğrusal hale getirebilirsek, düz hale getirebilirsek en kısa uzaklığı bulabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? C'nin x eksenine göre simetriğini alırsam, buna da C üssü noktası dersem, C üssü noktasının koordinatları on bir virgül eksi üç olacaktır. Ve B C uzunluğu ile B C üssü uzunlukları birbirine eşit olur. Zaten simetriğini aldık. Dikkat edin. Hem kenar ortay hem yükseklik olduğu için ikizkenardır. Yani B C üssü de Y birim olacaktır. Şimdi B zaten hareketli bir nokta olduğu için A, B, C üssünü biz doğrusal hale getirebiliriz. Burada B'yi sağa ya da sola oynatabileceğimiz için A'dan x eksenini kesecek şekilde C üssüne kadar bir doğru parçası çizebiliriz. Burada B birazcık sağa doğru kayabilir. Şimdi A'dan aşağıya C üssüyle kesişecek şekilde bir tane dik üçgen oluşturursam, bu dik köşeye de D dersek, oluşan dik üçgenimizin kenar uzunluklarına bir bakalım. A noktasının koordinatlarından dolayı bire altı birim, yani eksi bir, bir birim olacağı için bir ve altıyı yerleştirdik. C üssünün koordinatlarından dolayı eksi üçe kadar olan kısım üç birim ve y ekseninden C üssüne kadar on bir birim var. D'den y eksenine kadar bir birim var. D'den x eksenine kadar üç birim olacaktır. Dolayısıyla A D uzunluğu bakın dokuz birim oldu. D C uzunluğu da on iki birim oldu. Bu dik üçgenin hipotenüsü dokuz, on iki, Üçgeninden dolayı hipotenüsü on beştir. Yani A C üssü uzunluğu on beşe eşittir. Peki bu A C üssü aslında neye eşittir? A B uzunluğu ile B C üssünün toplamına. Bu A B ile B C üssünün toplamının aldığı en küçük değerdir. E zaten B C üssü uzunluğunun biz B C uzunluğuna eşit olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla A B ile B C toplamı en az on beş olacaktır.